Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2013 yılında yazmış olduğum Rabbinin Yoluna Nasıl Davet Edilir? Saçmalıkla Öyle mi? Başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. İslam'ı bir bütün olarak eksiksiz ve doğru bir şekilde öğrenme ve anlama gayretinde olmayan, kendilerini çok iyi yetiştirmeyen, buna rağmen irşad hizmetine soyunan bazı çakma ilahiyatçı, yarım hoca, merdiven altı din tüccarı ve hoca müsveddelerinin yaptıklarından sorumlu olacaklarını yazdığım ve bazı yapıcı eleştirilerde bulunduğum son köşe yazıma bir okuyucum güzel bir hatırasıyla katkıda bulunmuş, sonra da güzel bir soruyla fikrini ortaya koymuş. Bunu görünce çok mutlu oldum. Veysel isimli okuyucumun yazdıkları kısaca şöyle. Hocam, din görevlileri olarak katıldığımız bir seminerde konuşmacılardan bir hocamız yaşadığı olayı bize anlatırken şöyle dedi. Camide bir hoca vaaz ediyordu. Uydurma hadisler anlatıyordu. Ben de vaazı dinliyordum ve kendi kendime oğlumun duyacağı kadar da hafif bir sesle dedim ki iyi ki bu insanlar bu vaazları dinleyerek dinden uzaklaşmıyorlar. O sırada hocamızın yanında bulunan oğlu da babasına şöyle demiş. Merak etme baba, zaten kimse dinlemiyor. Okuyucumun da belirttiği üzere seminere katılan din görevlileri hoca ile oğlu arasında geçen bu diyaloğu işitince herhangi bir tepki göstermemiş, sessizce anlatılanları dinlemiş, biraz da canları sıkılmış. Fakat bu konuşmacıdan hemen sonra kürsüye çıkan bir başka din görevlisi ise, eğitici olarak bulunan bir başka din görevlisi ise, arkadaşlar konuşacaksınız, isterse saçmalık olsun, bu millete saçmalık da olsa anlatmaya devam edeceksiniz dediğinde ise bu sefer aynı din görevlilerinden çılgınca bir alkış tufanı kopmuş. Elleri patlarcasına alkışlamışlar, saçmalık da olsa anlatacaksınız diyen hocayı. Muhterem hocam, tabii ki bu olay nedense bana biraz ibretlik geldi, garip geldi. Acaba bu iki farklı tepkinin asıl anlamı, sebebi sizce neydi? Bunu bana açıklar mısınız? Ne olabilir? Veysel. Veysel adındaki bu değerli okuyucu toplantıda yaşananları çok güzel özetlemiş. Yaklaşık çeyrek asır Diyanet İşleri Başkanlığı'nın farklı statülerinde kendileriyle birlikte görev yaptığım o arkadaşların din görevlerinin o tepkilerinin ne anlama geldiğini herhalde benden daha iyi bilecek bir kimse yoktur. Çünkü 6 sene imamlık, 9 sene ilçe müftüsü olarak, 9 sene de il vaizi olarak toplam 24 yıl Diyanet'te görev yaptım. 10 yıldır da üniversitede edindiğim bu tecrübeleri öğrencilere aktarıyorum. O nedenle Diyanet camiasındaki arkadaşlarımızın olaylara nasıl baktığını da çok çok iyi bilirim. Bana göre bu iki farklı tepkinin asıl nedeni şu olabilir. Birincisinde kendilerine yönelik haklı bir eleştiri vardır ve o eleştiri yapan üst düzey yetkili onları akademik bir dille nazikçe uyarmaktadır. Onların daha çok okumalarını, düşünmelerini, sorgulamalarını istemektedir.
İnsanlara doğru dini bilgiler vermelerini istemektedir. Yanlış bilgileri insanlara anlatmanın vebal olduğuna dikkat çekmektedir. Toplumun da bilgi seviyesinin artık yükseldiğini, artık bazı şeyler onların da çok iyi bildiğini ve tavır koyduğunu ima etmektedir. Artık onların da yaptıkları vaazların dinlenmediğini, daha güzel vaaz etmeleri gerektiğini, vatandaşı tatmin edemediklerini söylemeye çalışmaktadır. Ama bu zevatın, yani din anlatıcılarının, çakma hocaların canları bu duruma sıkıldığı için seslerini o an çıkartamamışlardır. İşlerine gelmediği için bu yapıcı tenkitlere sessiz kalmayı tercih etmişlerdir. Adeta kulaklarını tıkamışlardır. Konuşur ve tepki gösterirsek belki başımıza bir şey gelir, soruşturma açılır endişesiyle de öfkelerini içlerine atmışlardır. Ancak ikinci konuşmacı ise tıpkı kendileri gibi düşünen, akla değil duygulara hitap eden, tembelliğe çağıran, popülizm yanlısı sözde din alimi, hoca müsveddesi ise o söyledikleriyle bir çuval inciri berbat etmiştir. Birincinin yaptığı tüm güzel uyarıları geçersiz ve değersiz kılmıştır. Bence insanlara saçmalık da olsa anlatacaksınız diyen bu sözde hoca, din bezirganı zavallının tekidir. O din anlatıcıları ise kendileri gibi düşünen bu zavallıya ve onun aptalca savunmasına sahip çıkmış, desteklerini ise çılgınca alkışlayarak göstermiş, böylece kendilerini iyi niyetle eleştiren birinci hocayı adeta psikolojik baskı altına almaya çalışmışlardır. Oysa onların bu yaptıkları büyük bir hata ve sorumsuzluk örneğidir. Zira hiçbir kimsenin vaaz kürsülerinde bu millete saçmalık anlatmaya hakkı yoktur. Televizyon ve radyolarda millete uydurma hadisler, efsaneler ve masallar nakletmeye yetkisi yoktur. Bu bakımdan böyle zavallılara sadece acımak gerekir. Tahminime göre o din anlatıcılarının çoğunluğu okumadan, araştırmadan, kulaktan dolma, yalan yanlış bilgileri, uydurma hadisleri, mitolojileri insanlara anlatmaktan memnun olanlardır. Hayat boyu öğrenmeden ve sürekli kendini yenilemekten nefret edenlerdir. Fakülte ve İmam Hatip Lisesi biteli yıllar olmuştur ama onlar artık bir kitabı baştan sona bir daha okumamışlardır. Bir ayet ya da hadisin yorumunu farklı kaynaklardan araştırma ihtiyacı hissetmemişlerdir. Çünkü araştırmak zaman ister, emek ister, ter dökmek ister, uykusuz kalmak ister, zevkleri ötelemek ister, bedel ister. Farklı sonuçlara ulaştığında ise kıskançlara rağmen, aklı kıt olanlara rağmen, hasetçilere rağmen bunları anlatmayı ve onlarla mücadele etmeyi göze almayı ister. Oysa işin kolayına kaçan bu sorumsuzların okumaya zamanları yoktur. Onlar sadece film seyrederler. Din elden gitti diye bas bas bağırırlar. Ülke satıldı diye çır çır çığırırlar. Dedikodu eder ve sağa sola bol bol laf taşırlar. Gıybet ederler. Görevlerini adam gibi yapmaz ama yapanları eleştirirler. Bir de yattıkları yerden para kazanmanın verdiği o rahatlıkla bu millete saçmalık da olsa anlatacaksınız demeyi marifet zannederler. Onlar sanki Kur'an'ın şu buyruğundan habersiz gibidirler. Bakınız Yüce Allah ne diyor? Bütün insanlığı hikmetle ve güzel öğütle Rabbinin yoluna çağır ve onlarla en güzel, en inandırıcı yöntemlerle tartış. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel ma'uzatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen.
Onun yolundan kimin saptığını en iyi bilen senin Rabbindir ve yine doğru yola erişenleri de en iyi bilen O'dur. Görüyorsunuz işte ayeti kerime bu kadar açık ve net. Görüldüğü üzere bu ayet hikmet ve güzel öğütlerle tebliğ faaliyetinin yapılmasını istiyor, saçmalık anlatarak değil. En güzel metodu, en inandırıcı, en makul yöntemi tavsiye ediyor. Saçmalık anlatmayı değil. Saçmalık anlatanları nasıl sapıttığını, hakkı ve hakikati anlatıp yaşayanları nasıl doğruya eriştiğini en iyi bilenin Allah Teala olduğunu söylüyor. Dolayısıyla din adına saçma sapan şeyleri millete anlatmaya devam edenlere bunun ahirette mutlaka ama mutlaka sevabı ve bunun hesabı sorulacaktır. Bunun hesabı mutlaka sorulacaktır. Madem öyle, aynı konuyla ilgili biz de bir hatıramızı paylaşalım. 2012 yılıydı. Karadeniz'in şirin bir ilinde 120 kadar vaiz, Diyanet İşleri Başkanlığı düzenlediği bir seminere katılmıştık. 120 vaiz. Ülkenin her yerinden gelen. 10 gün boyunca süren seminerde konunun uzmanlarını dinledik. Ben kendi adıma çok faydalandım. Seminerin sonlarına geldik. Herkes bir konuda hazırladığı 5 dakikalık bir konuşmayı yapıyordu. Sıra bana gelmişti. Sahneye çıktım. 5 dakika içinde anlatacaklarımı elimdeki mikrofonla yansıtıcı ve slayt yardımıyla anlatmaya başladım. Zikir, salat ve keyit kelimelerinin farklı anlamlarıyla ilgili değişik tefsir ve meallerin konuya bakışını izah eden bir konuşma yaptım. Hazırladığım slaytları sahnedeki perdeye yansıtarak izleyicilerle görme imkanı sundum. Onlar ayetleri ve farklı tercümeleri bizzat slayt yardımıyla gördüler. Böylece muhtelif meallerin karşılaştırmalarını yakından müşahede ettiler. Ancak çok beğendikleri bazı meallerin hatalarını görmek onları kızdırdı. Daha konuşmam bitmeden salonda homurtular yükselmeye başlandı. Sataşmalar oldu. Bağırıp çağıranlar bile vardı. Hakaretler de havada uçuşuyordu. Oturum başkanı olan İstanbul'un meşhur ilçesinin bir vaizi, aynı zamanda bir tarikatın da halifelerinden olan sözde din görevlisi daha benim sürem dolmadan beni susturmak istedi. Ve mikrofonumun sesini kapattı. Ama ben vazgeçmedim. Sahnede sesimi yükselterek konuşmamın geri kalan bir dakikasını da kullandım ve sunumumu tamamladım. Salonda cılız bir alkış vardı. Gülümseyerek yerime oturdum. Vaizlerden oluşan seyircilerin çoğu hala sakinleşmemişti. Sevdikleri meal yazarlarını savunma derdine düşmüşlerdi. Söz alanlar oldu, itiraz ettiler, kızgındılar. Meallerdeki yanlışlara sarılarak İslam'ı savunduklarını zannediyorlardı. Hatalarına mazeret bulma derdindeydiler. Gerçekleri görmek istemiyorlardı. Eleştiriye kapalıydılar. Bunun üzerine ben de cevap hakkımı kullanmak istedim. Elimi kaldırdım. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'na gelen üst düzey yetkili bana susmam yönünde işarette bulundu ve mikrofonu kendisi aldı. Arkadaşlar işte ben böyle bir sunum istiyorum. Bu arkadaşı tebrik ederim. Çok güzel hazırlamış. Ben çok istifade ettim. Teşekkürler dedi. Neyse yetkili bu kişi bana teşekkür edince ortalık biraz durulur gibi oldu. Oturuma ara verildi. Çay molasına geçildi. Bana daha önce selam verenlerin hiçbiri artık selam vermiyordu. Çoğunluk dövecek gibi bakıyordu. Küsmüşlerdi, darılmışlardı. Ama bazı gençler yanıma geldi. Hocam harika bir sunumdu. Çok faydalandık. İyi ki anlattınız bunları. Hiç bu yönünü düşünmemiştik dediler. Bazı yaşlı vaizler de yine yanıma geldi. Muhteşemdi, çok güzeldi. Ne güzel söyledin öyle. Tamamen haklısın, tebrikler, Allah razı olsun dediler.
Ama orta yaşın üstünde olanlar hala dik dik bakıyorlardı. Bu arada bazı genç vaizler de orta yaşların baktığı gibi bana dik dik bakıyorlardı. Sanki beni dövmek ister gibiydiler. Demek ki mesele yaşlılık veya gençlik meselesi değildi. Mesele kafa meselesiydi, zihniyet meselesiydi, sağlıklı tefekkür meselesiydi, bakış açısı sorunuydu, birikimdi, samimiyetti. Yüce Allah'a karşı sorumluluk bilincinin derinliği ya da derin olup olmaması meselesiydi. Daha sonra yemeğe geçildi. O vaiz arkadaşların çoğu bana hala selam vermiyordu. Oysa sabah her biriyle selamlaşmıştık. 10 gündür ne kadar da iyiydik. Ne olmuştu birdenbire böyle? Ne mi oldu ben biliyorum, açıklayayım. Çünkü ben o konuşmamda onları sorumluluğa davet etmiştim. Okumaya, araştırmaya ve tenkide çağırmıştım. Sorgulama ve kritik analitik düşünmelerini istemiştim. Sorgulamalarını, kritik analitik düşünmelerini istemiştim. Vebal uyarısı yapmıştım. Uydurma şeyler anlatmayın demiştim. Meallerdeki ciddi hatalara dikkat çekmiştim. Uydurma rivayetler Hazreti Peygamber'in adını vererek sakın ha nakletmeyin demiştim. Hazreti Peygamber'e iftira atmayın, atanlara aracılık etmeyin demiştim. Sorumluluğunuzun bilincinde olun, farkında olun demiştim. Körü körüne yanlış şeyleri nakletmeyin demiştim. Hatada ısrar etmeyin demiştim. Toparlayacak olursak, öyle tembez, bağnaz, yobaz, fanatik, tarafgir, cahil din anlatıcıları, Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnetin hedef, gaye, ilke, amaç ve maksadını anlamadıkça hem onların hem de onları dinleyen ve onlara inananların işi çok zor. Kanaatimce herkes dönüp kendine bakmalı. Haklı eleştiriden nasibini almalı. Kendisine eleştiri olduğunda öfkesi değil dikkati artmalı. Aksi takdirde ahiret günü hesaplarının çok çetin geçeceğini de bunlar bilmeli. Nitekim bize inanmıyorlarsa Kur'an'a ve sahih hadislere bakmaları yeterlidir. Çünkü bu dünya hayatı boş ve anlamsız değildir. Deruni bir anlam ve amaç üzere yaratılmıştır. Kimsenin yaptığı da yanına kalmayacaktır. Ayetleri birlikte okuyalım. Öyleyse artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa dürüst ve erdemli davranışlar ortaya koysun. Bir başka ayet. Yine her kim hem inanmış hem de dürüst ve erdemli davranışlardan bir şeyler ortaya koymuşsa onun bu çabası asla ziyan edilmeyecektir. Çünkü hiç kuşkusuz biz onun lehine bütün bunları kaydetmekteyiz. Bir başka ayet. Kim doğru ve yararlı bir iş yaparsa kendi iyiliği için yapmış olur. Ve kim de kötülük işlerse kendi aleyhine işlemiş olur. Allah hiçbir zaman kullarına haksızlık yapmaz. Bir başka ayet. Her kim doğru ve uygun bir şey yaparsa kendi iyiliği için yapmış olur. Kim de kötülük işlerse kendi aleyhine işlemiş olur ve sonunda hepiniz Rabbinize döndürüleceksiniz. Sonuç olarak vazifesinin hakkını veren bunu kendi iyiliği için yapmış olur. Ama yaptığı işin hakkını vermeyen ve aldığı maaşı, ücreti helal ettirmeyen birisi bunu kendi aleyhine yapmış olur. Böyle kimseler keşkelerin ahiret günü onlara hiçbir fayda sağlamayacağını bilmek istiyorlarsa yapmaları gereken Kur'an'ın söz konusu ayetlerine bakmaktır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.